Bir sonraki sayfada her şeyi daha net görebilirsiniz.
Ekim ayına geldik ee, sevgili seyirciler. on dokuz Ekim iki bin on beş. Cansel'le hep aynı yerde, aynı masada yemek yiyoruz. Ve ben masadaki yerini bile değiştirmesini istemiyorum. Bakın o kadar spesifik şeyler var ki hayatınızda. Yani Cansel Hanım mesela diyor ki, demişsiniz ki hep aynı yerde, aynı masada yemek yiyoruz. Ve ben masadaki yerini bile değiştirmesini istemiyorum. Çünkü oturduğu yere sokak lambasının ışığı bir parça vuruyor. O yüzüne gelen ışık demeti Cansel'in güzelliğini daha da pürüzsüz bir hale getiriyor. Her buluştuğumuzda yüzünde, parmaklarında bir kusur arıyorum. Kendi kendime bir kusuru olursa yarın öbür gün görüşmediğimde kusuru vardı derim diyorum ama bulamıyorum. Ben galiba fena aşık oluyorum. Ya olmuşsunuz. Yani evet, fena halde aşık olmuşsunuz Barış Bey.
Yazılanlara göre olmuşum. Ama hiç hatırlamıyorum dediğim gibi.
Aa, burada bir şey var. Bir dakika, şimdi Ekim'de ben şu bir aralığa geçtim. Aa, burada bir okuyorum bunu.
Buyurun.
on beş Aralık iki bin on beş sevgili seyirciler. İki ay. Cansel'i görmeden geçirdiğim iki koca ay. Bir ayrıldınız mı acaba? Onun bu şehir dışına çıkışlarına dayanamıyorum. Onunla gitmek isterdim ama yeni işe girdiğim için izin kullanamıyorum. Bakın mesela yeni işe girmişsiniz. Hani o işinizden ayrılmışsınız, yeni işe girmişsiniz. O yeni işe girdiğiniz dönemi hatırlamıyor musunuz?
Yeni işe girdiğimi hatırlıyorum. Ama Cansel'i hatırlamıyorum.
Oh, peki devam ediyorum.
Lütfen.
Cansel'i sürekli telefonla arayıp rahatsız etmek de istemiyorum. Bir insan hem sevip hem de sevgisini göstermekten utanır mı? Ben utanıyorum. Sevgimi göstermek için onu sürekli aramak, yanında olmak istiyorum. Ama bu kadar fazla ilgi gösterirsem de benden uzaklaşacağından korkuyorum. Ne yapacağım? Ona seni dünyalar kadar seviyorum demekten başka ne yapacağım? Aklımı başıma almalıyım. Duygularımı bir kenara koyarak mantıksal bir süreç izlemeliyim galiba. Annem ile tanıştırsam acaba birden çok ileriye gitmiş mi olurum? Bilemiyorum. Tanıştırdınız mı acaba? Ama tanıştırsanız anneniz hatırlar.
Hatırlar, bana da söyler. Çünkü annemle ben her şeyi paylaşıyorum. Bu arada Ahu Hanım, okuduklarınız sadece iki bin on beş. Onu alayım ben. Bir de iki bin on altıda. Asıl burada daha iyi anlarsınız. Cansel'le beraber neler yaşadığımı, her şey işin gerçeği burada yazıyor.
Mesela okur musunuz? Bir Ocak'ta ne yazmışım?
Yeni yıla yeni hayaller ve umutlarla girdim. Yılbaşı gecemde belki Cansel yanımda yoktu ama kalbimdeydi. Bir sonraki seneye onsuz girmek istemiyorum. Hatta bırakın bir yıl beklemeyi, ben o olmadan nefes bile almak, bir dakikamı boşa geçirmek istemiyorum. Bugünden itibaren her boş vaktimi ve onun her boş vaktini değerlendireceğim. Birlikte olmak için elimden geleni yapacağım. Acaba niçin yılbaşı gecenizde Cansel Hanım yanınızda yoktu?
Yani bilemiyorum çünkü Cansel'le ilgili bir durum olduğu için Cansel'le olan e, hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece diğer konular aklımda. Şimdi Ahu Hanım, aralarda bazı nahoş şeyler olabilir.
Aman, aman, aman.
E, ben size açıp vereyim isterseniz.
Tamam tabii.
Bir de şu Haziran ayını okursanız. Evet. Buyurun lütfen.
altı Haziran iki bin on altı.
Doğrudur.
İnsan hiç sevdiği kadınla kavga etmez mi? Etmiyorum işte. Hatta birkaç kere kavga etmeyi denedim ama olmadı. Kendi kendime soruyorum. Böyle kavga etmezsek biz birbirimizi nasıl tanıyacağız? Sevgi olduğu kadar kederin de bizle yaşaması gerekmiyor mu? Hep güzel günler değil, arada bir de kötü günleri birlikte geçirmemiz gerekmiyor mu? Belki gerekiyor ama kavga edemiyoruz. Özellikle ben kavga edemiyorum. Cansel'in bana bakışları hep sevgi dolu. Ağzından seni seviyorum kelimesi az çıkıyor. Ama gözleri hep bana seni seviyorum diye bağırıyor. Ah onun o gözleri. Onun güzel yüzü ve yumuşak ifadesi. Hala yüzünde bir kusur arıyorum. Ne bileyim, bir yara, bir hata ama bulamıyorum. Neyse, iki bin on yedi için her şey planlı. Cansel'le Barış. Gerçekten en ufak bir anımsama dahi yok mu Cansel Hanım?
Gerçekten yok. Yani olsa zaten ben de çok isterdim. Sizden yardım alabilmek için buraya geldim. Sizden ve ekibinizden. Yani Cansel Hanım'ın hakkındaki her şeyi ben buraya yazmışım zaten.
Peki nerede bu kadın?
İnanın bilmiyorum.
Annenize soruyorsunuz, yok. Arkadaşlarınıza soruyorsunuz, tanımıyorlar, yok. Gidiyorsunuz güvenlik görevlisi bulamadım dediniz değil mi güvenlik görevlisi?
Gerçekten çıldıracağım.
Pardon.
Çıldırmak üzereyim.
Ama hayatınızda sizin tanıdığınız ve hayatınızın bu dönemlerine şahitlik etmiş insanların hiçbiri Cansel'i bilmiyor.
Bütün bunları günlüklere yazmışım ama hafızamda yok. Bu beni inanın çok korkutuyor.
Biz birine ulaştık.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Bakalım bizim bulduğumuz ve e, ulaştığımız, benim az sonra e, arayacağım Cansel, sizin büyük aşkınız Cansel mi? Aynı Cansel mi? Onu anlamak istiyorum.
Umarım odur. Ne olur bana onu bulun.
Peki, görüşmek üzere.
Görüşürüz Ahu Hanım.
Sevgili seyirciler, işte birlikte şahit olduk. Böyle bir şey nasıl olabilir? Barış Bey bize okuttuğu günlüğünde açık açık yazmış. Bir Cansel Hanım var. Onu çok seviyor, ondan çok hoşlanıyor. Bütün hayatını Cansel Hanım'ın üstüne kurmuş. Hayatının çeşitli dönemleri var. O yıllar arasında işten ayrılmış, yeni işe girmiş, işte arkadaşlarıyla buluşmuş, onu yapmış, bunu yapmış. Hepsinde Cansel var. Fakat Cansel yok. Hatırlamıyorum diyor. Diyorum ki bakın yazmışsınız. Bu kadına aşıkmışsınız. Evet yazmışım diyor. Ama hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum, Cansel kim bilmiyorum diyor. Biz şimdi o Cansel'in bu Cansel olduğuna inandığımız Cansel Hanım'ı arıyoruz.